Hayır, oyun başlamış ya. Ulan 2 saattir boşa konuşuyorum ya. Hayır, inanamıyorum. Çarp at buna. Ben aldım. <laughs> Abi siktir git artık başımdan.
Bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kusa bak. Fazla atmayacağım.
Orospu çocuğu.
<laughs> Oğlum sana oyun yok. Aha aşağıda. Aşağıda beleş kill gördüm ağam.
Sakko arkadaşa bakıyor musun?
Oo kardeş nereye? <laughs> Nereye kardeşim? <laughs> Oğlum bu çar mükemmel bir şey ya. Dur bir daha mavisini alıyor bu çakal. Yok almıyor. Aha.
Sen zavallı bir adamsın.
Kim geldi?
Yıkıksın.
Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha sağ.
Bitmişsin.
Surata bak moruk, tam katil amına koyayım. Elini indir amına.
<laughs> Uy, ananı sikim. Hayır. Bir tane. Hayır. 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 Helal lan Harley. Hayır. Gelme.
Senin kafanı sikeyim.
Kaçabilirdim aslında. Mallığımı öldüm ya. Ben öldüm. Aha top lane. Lo geliyorum. Ölebilir miyim? Ölebilirim ama ölürsek de kime kalmış? Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Güzel çarpımda kaldı. Ay vay. Ay Gusun. Hayır az canı var. Dayı bu hasar ne? <coughs> Kurumuş boğazım ya. Dayı bu ne?
Kırılmış boğaz.
1700 vurmak ne ya? Ayıp ya. Kura. Oraya geliyorum. Bekle. Az bekle. Az bekle. Dayıcım bekle, gelip günün sözünü söyleyeceğim. Az bekle. August nerede?
Bak hele bak ibneye bak.
Allah'ını. What senin Allah'ını. <laughs> Oğlum bu çarı seviyorum.
Vay senin Allah'ına kurban.
Ben de günün hasarını verdim. Oy bu hasar ne?
Ya sikerim öyle iş ya.
Bence Gus redinde. Gusyun. Bebeğim. Ay mavideymiş. Han abi. Canın diyorum kardeş. Canın. Azmış.
Güzel. Oğlum bu çar çok kolsuz lan. Hasarı artılmış bir de. Rastgele build çıkıyorum ona rağmen mükemmel bir şey. Atlat ki saniyeleri alacaktır. Dayıcım nereye kaçıyorsun be? Abi çok moralim bozuldu şu an. Durduk yere. O yüzden gelip seni keseceğim. Sırf canım sıkıldı diye gelip seni keseceğim. Sen o kuleyi tutmaya gideceksin Bandetta. Seni biliyorum oğlum. Seni ben tanıyorum aga.
Kes lan!
Ben kaçar. Ben kaçar. Adios amigos. <clears throat>
Bırakın lan beni ibneler.
Canım az. Ama seni keserim.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara.
Neyse kestim. <laughs> Ama çok kötü öldüm ya. Hayır. Aha Bandetta. Yarra vere. Oy. Kill almışım ama adam alamamışım henüz. Oh oh oh. Dayı siktir git ama ya. Dayı. Alucard. Bekle oğlum. Ecelin geliyor. Bekle bekle. Celladın geliyor.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Bekle bekle.
Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Bekle oğlum sen. Bekliyorum seni. Ama arkadaşım var yanımda işte. Yoksa. Gir buna, gir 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 gir. Imposter geldi. Ananı.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Görüyorum seni. Görüyorum seni. Bandetta. Bandetta. Şeyler yapalım. Abicim. Öyle bir meslek ki. Lan. <laughs> Geber. Fırtına almış mıyım ben? Almamışım. Almak da istemiyorum zaten. Yere batsın lan fırtınanız. Han abi buralarda bir yerdesin. Yakalarsam bak. Yakalamayayım seni bak. Red'i yeni almışsın ha, gördüm seni. Biliyorum abi senin böyle <laughs> Adam kanser olmuş. Aha. Ne yapıyorsun sen, 1v5 mi atıyorsun ha? 1v5 mi atıyorsun? Bir de at bakayım. At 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 at. Bak şu an attın. <clears throat> Kim yaşıyor? Aa, bedava mavi. Şu Veil'i bir keseyim diyeceğim de öldürdüler aman ha. Kusu mu keseyim? Ay ultisini attı. Utanmadan. Geleceğim mi? Ne yapıyorsun dayı? Dayı öldün dayı. Dayı içerledim biraz ha. <laughs> Lazım. Ay bandetta. Öyle kaçarım var ya vın diye. Alucard sıkıntı ya. Alucard beni bile kesiyor oğlum. Böyle bir şey olamaz ya. Beni niye kesiyorsun oğlum? Ya ama ananı. Siktir git. Lan Hana bölmüş lan ben de. Abi oraya girsem ben de öleceğim. Aha ölümsüzlüğünü mü aldı? Güzel, ben de kellesini aldım. Alucard nasıl geliyor ya? Bulma. Bulma beni. Bulma. Hayır. Onu kesemem. Kanka onu kimse kesemez. Tek ben değil. Onu kimse kesemez. Yoksa Gus sendeyim oğlum. Kes lan onu. Nasıl geliyor ya? Vallahi nasıl geliyor bak, koşarak geliyor ama. Ha vur onu duvara. Ya oğlum. Bu ne oğlum? Hayır. This is crazy hamburger.
Canı az mı? Azmış. Oyun bitti. Lanet olsun. Vah babo. <laughs> Gitti Gülo. Ananı sikeyim. Bu ne oğlum ya? Lan bu ne oğlum? Vah babo. Gitti Gülo. <laughs> Ananı avradını. <laughs> Vah babo. 25 kilim vardı lan. Yazık lan size. Yazık lan sana özellikle Moskov. Kilo oynadım ya bak. Arkadaşlar bu bir kamu spotudur. Kilo oynamayın. Kilo oynarsanız böyle kaybedersiniz. Bak adamlara 1.13 oynayan bir Valir var. Kazandı maçı, gördünüz mü? Valeymiş pardon. 1.13 Vale oyun kazanıyor. İşte bu da bu yüzden Türk milleti zekidir.